एक हजारों में मेरी बहना है।
Ne kadar yürüyeceğiz?
Geldik babaanne.
Burada durun. Oğlum, Manvi'yi arar mısın? Nerede olduğunu sor.
Telefonun. Aman be, sen uyu. Teyze. Alo, merhabalar. Yoldayız. Yakında geliriz. Merak etmeyin. Manvi trene yetişecek. Acaba gitmemize ne kadar kaldı?
Yaklaşık yarım saat sürer.
Yarım saat mi? Hayır, hayır. Yani tren gitmiş olur. Da bu saat kaç?
Al bak.
40 dakika var.
Endişelenmeyin. Tren kalkmadan Manvi orada olacak.
Oğlum, acele edin. Tedirgin oluyorum.
Tamam. Acaba yarım saat içinde orada olabilir miyiz? Bayan treni kaçıracak da bu olmamalı.
Merak etme dostum. Yarım saati geçeceğini sanmam.
Tanrı'ya şükür. Sen uyu. Hepimiz gerginiz. Hanımefendi rahatça uyuyor. Çok güzel.
Anne, tren biraz sonra hareket edecek. Neden bavulları trene koymuyoruz? Manvi de gelecek.
Git, bavulları götür.
Hadi gidelim. Çok yoruldum, hadi.
Tanrım, bu kız nerede kaldı? Umarım sorun yoktur.
Kalk. İstasyona geldik.
İstasyona mı? Ablama mesaj atayım.
Sonunda.
Beni nereye getirdin?
İstasyona.
Evet ama burası Rishikesh istasyonu.
Hadi ya. Pakistan'a mı gidecektik? Zaman kaybetme. Trene bin. Lütfen. Gidecek. Lütfen.
Her türlü kaçacak.
Neden?
Trenim Haridvar istasyonundaydı.
Hayır. Dalga mı geçiyorsun? Lütfen. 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 Lütfen.
Haridvar istasyonuydu.
Hayır.
Bunu hak edecek ne yaptık? Neden hep bizi buluyor? Aa!
Manvi çoktan gelmeliydi. Birazdan tren kalkacak, hala gelmedi. Eğer yetişemezse yalnız kalmasına izin vermeyeceğim. Dabu bak. Hızlıca danışmaya git. Allahabad'a giden bir sonraki trenin saatini öğren. Tabii bilet varsa. Eğer bilet varsa bu trenden ineceğiz. Sonraki trene bineceğiz. Manvi o zamana kadar gelir. Pinky, sen de Manvi'yi ara.
Ha?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen tekrar deneyin.
Ah, anne, telefonu kapalı.
Allahabad'a giden tren Haridvar'dan geçiyor. Rishikesh'ten değil. Rishikesh'in istasyonu küçük. Orada tren durmuyor.
Nereden bileyim? Hindistan Demiryolları rehberi gibi mi görünüyorum acaba?
Evet. Virat Vadira o kadar soylu ki hiç trenle seyahat etmemiş tanrım.
Bu doğru. Hiç etmedim.
Yani soramaz mıydın? Neden sormuyorsun? Ben uyudum. Peki sen dinle, treni kaçırırsam kafanı kırarım senin.
Saçmalama. Sabahtan beri yardım ediyorum sana ve bunu mu söylüyorsun? Biliyor musun? Seninle gelmemeliydim. Seni orada yalnız bırakmalıydım.
Bu doğru. Yalnız olsaydım treni kaçırmazdım.
Sessiz olun. Bayan, gereksiz yere tartışıyorsunuz gerçekten. Haridvar istasyonu çok uzakta değil. Trene yetişebilirsiniz. Eğer sizi zamanında götüremezsem o zaman benim adım...
Evet, adın Çandu olmayacak. Şimdi acele et, yoksa mesleğini ve adını değiştireceğim.
Tanrım, tamam.
Gördün mü? Bak.
Sessiz ol.
Babaanne, maalesef önümüzdeki 4 gün için hiç bilet kalmamış.
Aman Tanrım, ne yapacağız? Tanrı bilir şu an nerede. Onu kesinlikle yalnız bırakamayız.
Ha, çalıyor anne.
Bana ver. Manvi tatlım, neredesin? Tren kalkıyor, çabuk gel.
Babaanne, maalesef uyuyakaldım ve Virat hiçbir şey bilmiyor. Bana hiçbir şey sormadı. Beni Rishikesh istasyonuna götürdü. Az önce Rishikesh istasyonundan çıktık.
Haridvar'a nasıl yetişeceksin? Trenin kalkmasına 5 dakika kaldı.
Hadi sen bin.
Acele et.
Hemen arabayı durdur. Arabayı durdur.
Ben neden sürekli bunu yaşıyorum?
Anne, endişelenme. Bir kez de Viren'i arayayım. Açtı.
Babaanne?
Viren canım, büyük bir sorunumuz var. Manvi Allahabad trenini kaçırdı.
Ne?
Viren çok perişanım, çok gerginim.
Babaanne endişelenme. Manvi Virat'la birlikte. Şöyle yapalım. Virat'a Chandigarh'a gitmesini söylerim.
Ama oğlum, Jevika orada değil. Manvi orada nasıl kalabilir?
Olsun babaanne. Manvi de ailemden. Jevika yoksa ne olur? Her neyse. Diğer herkes orada.
Sorun değil oğlum. Ama Manvi oraya çok sık gidiyor. Hoşuma gitmiyor. Ailen ne düşünecek?
Babaanne kendini daha fazla germeden git lütfen ve Manvi'yi de düşünme.
Tamam oğlum.
Manvi! Manvi dur. Ne? Ne oldu?
Haridvar istasyonunu nasıl olur da bilemezsin.
Senden kütük gibi uyumanı kim istedi?
Hatalısın, bunu biliyorsun. Kabul etmiyorsun. Tartışmanın faydası yok. Şimdi ne yapacağım onu söyle.
Şunu söyle. Ailen bir süre dışarıda olacak değil mi?
Evet.
Evde yalnız kalamaz mısın?
Hayır, yalnız kalamam. Gündüzleri sorun yok. Ama geceleri korkuyorum.
Hayaletlerden mi? Merak etme. Sana yaklaşarak bir daha ölmek istemezler.
Sence komik mi bu?
Komik.
Başka fikrin var mı?
Evet. Telefonu bana ver. Abimle konuşacağım.
Bu neden benim başıma geliyor?
<laughs>
Evet Virat.
Abi bir sorun var.
Biliyorum, babaanneyle konuştum.
Bu kızı anlamıyorum abi. Evde yalnız kalamıyor.
Doğru Virat. Onu 2 hafta orada yalnız bırakamayız.
Söyle abi, ne yapayım?
Virat, onu Chandigarh'a geri getir.
Ne? Emin misin?
Virat, başka yolu yok. Aksi takdirde Delhi'ye kadar araba kullanacaksın. Sonra onu Banaras uçağına bindir. Sonra da trenle Allahabad'a gidecek. Bak, bunları tek başına yapamaz. Başka yolu yok. Onu Chandigarh'a getir.
Tamam abi.
Başkasının evi olsa sorun olmazdı. Ama orası Viren'in evi. İçim pek rahat değil. Yani biliyorsun, Bayan Shivamini Manvi'yi sevmiyor. Manvi'nin her şeyi Bilerek yaptığını söylemiyorum. Ama o mutlaka hata yapar. Bunu sen anlarsın. Ben de anlarım. Ama Vadiralara nasıl anlatırız?
Bak Virat, korkma. Evdekilerle konuşacağım.
Yengem biliyor mu?
Hayır, ona söylemedim.
Tamam abi, dikkat et. Balayının tadını çıkar, tamam mı?
Manvi'ye iyi bak.
Görüşürüz.
Hey, aklını mı kaçırdın? Chandigarh'a dönmeyeceğim.
Bak, seni ailemin yanına götüreceğim diyorum. Dünyanın en ıssız yerine gidelim demiyorum.
Issız yere sığınabilirim ama senin evine asla dönemem. Orada kimse beni sevmiyor. Ablam da orada değil. Orada yalnız öleceğim.
Tamam. Dönmezsen nerede kalacaksın peki?
Yollarda bile yaşarım ama en azından kimse bana nefretle bakmaz.
Dinle. Abartma, tamam mı?
Hayır, Chandigarh'a dönemem. Hayır.
Hey dostum! Sizi Rishikesh garına kadar bıraktım işte. İşim bitti. Hadi artık paramı verin de gideyim.
Ama hiç paramız yok.
Paran yoksa neden taksi tuttun?
Amca, Rishikesh'e varınca babaannemden para alırım sandım ama trenimi kaçırdım. Babaannem o trene bindi.
Şimdi ne yapacağım ben?
Şimdi git ya da dur. Bizi Chandigarh'a geri bırak, sana 2 katını vereceğim. Söz veriyorum.
Tamam tamam. Çabuk gel.
Hadi.
Gelmeyeceğim, hayır. İstemiyorum.
Hadi ama dinle. Ablan balayından döndüğünde seni gördüğüne çok sevinecek. Değil mi? Öyle değil mi? Evet, hadi.
Hayır, Sıvı teyze var. Hayır. Hayır, istemiyorum.
Hadi.
Eğer Jevika Manvi'nin Allahabad'a gidemeyeceğini öğrenirse <sighs> gerçekten endişelenir. Hayır, ona bunu söyleyemem.
Viren? Ne oldu? Bir sorun mu var?
Hayır, bir şey yok. Aileme Manvi'nin Chandigarh'a döneceğini bildirmeliyim. Ben hemen dönerim.
Viren, nereye böyle?
Uçuşumuzun durumunu öğrenip geleceğim. Sen bekle, hemen döneceğim.
Ama neden Viren? Buraya gelmesi yerine başka bir çözümde bulunabilirdi.
Hala başka yolu yoktu. Manvi'yi 2 hafta Rishikesh'te bırakmanın doğru olmadığını düşündüm.
Neden Viren? Manvi de yaşıtları gibi yalnız kalamaz mı?
Kalamaz hala. Yani Rishikesh gibi bir yerde bekar bir kız 2 hafta... Hala bilmiyorum, emin değilim. Çok riskli.
Bir akrabası veya arkadaşında kalabilirdi. Yani onun Rishikesh'te hiç tanıdığı yok mu?
Hala seni sonra ararım. Hala lütfen kızma. Bak 2 haftalığına. O zamana kadar döneriz. Hala Manvi 2 hafta seninle kalırsa huzurlu oluruz. Hala uçuş zamanı geldi. Seni sonra ararım, tamam mı? Hoşça kal. Görüşürüz.
Bu Viren bize başka bir seçenek bırakmadı.
Viren ne yaptı abla?
Manvi treni kaçırmış ve ailesi de gitmiş. Viren Virat'a onu getirmesini söylemiş. Rishikesh'ten gelen kasırga bir fırtına patlatacak. Hem de 2 haftalık.
Abla, endişelenme. Manvi ile konuşurum. Bizi üzecek bir şey yapmaması gerektiğini açıklarım. Merak etme abla.
Herkes bunu birçok kez açıkladı. Ama o bunu hiç anladı mı? Asla. İmkansız.
Abla.
Viren, her şey yolunda mı? Bir sorun mu var?
Hayır, sorun yok. Halam aradı.
Bu arada Mavi mesaj attı. Sonunda istasyona ulaşabilmiş. Artık içim rahat. Rahatça gidebiliriz.
Chandigarh'dan kalkacak HHF 606 nolu uçağımız kalkış için hazırdır.
Bu bizim uçağımız. Gidelim mi?
Ne oluyor?
Cesval, torunuma zarar veremezsin.
Peki söyler misin? Ne zamana kadar onu koruyacaksın? <laughs>
Memur Bat, onu götürün.
Bay Cesval.
Göreceğiz.
Gel.
Manvi canım, evimize tekrar hoş geldin. Çok yorgun olmalısın. Git biraz dinlen, sonra yemeğe inersin.
Ama Virat, bugün Rishikesh'e ulaşmanız neden bu kadar uzun sürdü? Sen de treni kaçırdın.
Sadece şanssızlık işte.
Evet teyze, bu kadar şanssız olabileceğimi bilmiyordum. Biz yoldaydık ama araba bozuldu. Sonra arabayı çalıştırdı ama trafik oldu. Trafikten kurtulduk ama zaman kaybettik. Trene yetişmeye çalıştık. Kısmetimde o trene binmek yokmuş sanırım.
Kötü şeyler yaşamışsınız.
Evet teyze, çok kötüydü. Ama biliyor musun, eğlenceliydi. Özellikle gece.
Sormayı unuttum. Gece nerede kaldınız?
Bir sarhoşla.
Aslında gittiğimiz oteldeki insanlar sarhoştu ve... Ama bize hiç kötü davranmadılar.
3. sınıf bir otelde neden kaldın Virat? Ailemizin gururunu düşünmeliydin.
Hala sorun yok yani...
Virat, üstüne düşeni yapamadığın için kendinden utanmalısın. Viren sana bir görev verdi. Manvi'yi Rishikesh'e bırakmak. Ama bunu da yapamadın. Senden bir şey beklemek benim hatam zaten. Başka biri olsa o treni kaçırmazdı.
Manvi, misafir odasına gidip dinlen ve 15 dakikaya yemeğe in.
Teyze, ben çok yorgunum. Bu gece yemeğimi odada yiyebilir miyim acaba?
Evimizde herkes yemeği yemek masasında yer. Ve bu da saat 8'de.
Evet, anladım. Unutmuşum, üzgünüm.
Burada kalacaksan evimizin kurallarını unutmamalısın. Onları çok iyi öğren. Anlaşıldı mı?
Evet, evet.
Önce her yeri kontrol edeceğim.
Halam onu neden gönderdi ki? Teşekkür ederim. Hadi.
Evet, buyurun.
Aa, merhaba, üzgünüm.
İyi akşamlar.
Vadira adına rezervasyon var.
Oda numaranız 3210. İyi istirahatler.
Pekala, teşekkür ederim. Sağ olun.
Asansörü kontrol edeyim.
Tabii, lütfen. Güzel. Ondan önce ulaşacağız. Bir sürelik Suraj Singh'ten kurtulduk.
Tüm katı kontrol ettim. Gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sorun yok. O hep böyledir. Bizi herkesten koruyor ama bizi ondan kim koruyacak? Balayı yapmamıza izin vermiyor. İşe bak. Ne var? Halam balayı çiftinin odasında mı yat dedi sana?
Viren, bunu neden yaptın? Kalbi kırılmıştır.
Peki ya benim kalbim?
Bu kim be? Of. Söyle.
Virat, üzgünüm. Benim yüzümden büyük babanın kızacağını bilmiyordum. Ben onlara ne olduğunu anlatıyordum. Bu kadar ciddileşip sana kızacağını bilmiyordum doğrusu. Çok üzgünüm. Ben bir şey söyleyeyim mi? Büyük babanın sana bağırış şekli sanki torunu değil evlatlıksın. Anlamadım. Dabu'ya onu hastaneden çaldığımızı söyleyip dururduk. <laughs> Ve çok ağlardı. Onu hep kandırırdık.
Bak. Bana böyle şeyleri anlatma. Lütfen. Lütfen git artık.
Virat, neden hep öfkeni başkasından çıkarıyorsun? Büyük baban sana kızdıysa niye bana kızıyorsun? Üzgünüm, affet.
Bitti mi? Lütfen. Uyumam gerekiyor. Beni yalnız bırak.
Virat, Virat ben... Virat çok üzgünüm. Virat, Virat.
Viren, ya kapıyı çalarsa peki?
O zaman onu bayıltırım.
Hatırlasana, büyük baba gidince arayın demişti. Ve günde en az bir kere araman gerek.
Fark ettim ki kocandan çok ailen için endişelisin. Hı?
Ama endişe uzak olmaları yüzünden.
Ve yakın olanlar.
Onlar için endişelenmeyiz. Ama ruh haline bakınca endişeleniyorum.
O zaman bugün endişelenmeyelim.
Önce evdekileri arayalım. Söz verdik.
Pekala Bayan Vadira.
<laughs> İnanamıyorum ya. Balayında beni mi aradın sen?
Neden? Ne var bunda? Balayında seni arayamaz mıyım?
Hayır, öyle değil ama tarih şahit ki insanlar balayına çıktıklarında ailelerini unuturlar.
Yengenle ben kimseyi unutmadık, tamam mı? Ve önce seni aradık. Dinle beni. Söyle bakalım. Manvi iyi mi?
Manvi iyi. Odasında uyuyor. Ayrıca sen onu hiç merak etme. Ben varım. Virat buradayken korkma. Tamam mı?
Jevika döndüğümüz zaman Manvi'yi görünce ne kadar mutlu olacak düşünsene.
Bu yengem için bomba bir sürpriz olacak.
Tamam, bak Virat. Manvi'nin kuralları çiğnemediğinden emin ol. Kimse onu göndermek istemesin. Kendine dikkat et. Tüm bunlar senin görevin, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Neyse, kapatıyorum.
Ben de Virat'la konuşacağım. Teşekkür edeyim.
Pekala.
Alo Virat? Alo?
Sanırım çekmemiştir. Sorun yok. Yarın ararız.
Tamam.
Üzgünüm yenge. Tamamlanmamış bir iş için teşekkürlerini duyamam. Bu bana yakışmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.